Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda muhabbet kuşunun tırnak kesimi ve gaga kesimini göstermeye çalışacağız. Videoda ve resimlerle size bunu izah etmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. İyi seyirler dileriz. Arkadaşlar merhaba. Muhabbet kuşunun gaga ve tırnak kesimini göstereceğiz. Bir tane muhabbet kuşumuz var şu an örnek olarak. Şöyle gösterdiğim gibi pek sevmezler tırnak kesmeyi. Eğer tekseniz şöyle yapmanızı tavsiye ederim. Şu elinizle iki kafasını tutuyorsunuz. Parmağınızla. Bir parmağınızla şöyle tutabilirsiniz. Şu şekilde en pratik yoldur. İki kişi olsanız daha kolay. Şu an gösterdiğim şu tırnak kısmıdır. Bunu şimdi resimle göstereceğim size. Resimin içerisinde şöyle kırmızı damar var tırnağında. Oraya kadar keseceksiniz. Hiçbir şey kesemiyorsanız genelde muhabbet kuşlarını şöyle göstereyim. Tırnakları sivridir. Şurada gördüğünüz gibi sivridir. Bu sivriliği almanız da yetiyor muhabbet kuşlarında. Eğer ki tahta tünek ya da bir gaga taşı bir şey varsa hayvan zaten kendi orada gagasını ve tırnağını temizleyecektir. Şöyle göstereyim örnek olarak. Şöyle bakın ucundan, fazla değil. Şu kadar ucundan alabilirsiniz. Küt almanızı tavsiye ederim. Hafif çapraz kesmeyin. Sivriliği devam eder. Şöyle göstereyim. Bakın hala ısırabiliyor ama gene de tutabiliyorum. Şöyle göstereyim. Gene aynı şekil. Bakın şöyle az bir şey ucundan alabilirsiniz. Gene bakın bu fazla uzamamış. Mesela gördüğünüz gibi. Şöyle bakın tekrardan ucundan alabilirsiniz. Tırnak bakımı budur arkadaşlar. Diğer ayağını da göstereyim. Bakın bu tırnak biraz daha uzamış. Bu tırnak biraz daha uzamış. Gördüğünüz gibi bunu biraz daha şöyle alabilirsiniz. Ortalama bu kadardır bir muhabbet kuşunun tırnak uzunluğu. Fazla kesmeyin. Kanayabilir. Kanarsa da bir Japon yapıştırıcısı damlatırsanız kanamayı durdurursunuz. Durdurmasanız da çok problem değil. Zaten o kan kendi duracaktır. Ama fazla derinden kesmeyin. Sade uçlarından alabilirsiniz. Şöyle gösterdiğim gibi. Bakın bir tane tırnağı kaldı. Aradaki tüyünden dolayı kesilmiyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ayağını kapatır genelde. Siz genelde ayağını açtırmaya çalışın. İki kişi yaparsanız daha iyi olur. Şu an gördüğünüz gibi gagası uzamışsa şu gaga çevresidir. Bu şekil kesmeniz yeterli. Hiçbir şey bilmiyorsanız şu gagasını şöyle tutup ucundan sadece bakın. Ucunda gagasının sivrilik var mesela. Gördüğünüz gibi. Bunu sadece şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Ucundan alabilirsiniz küt. Fazla kesmenize gerek yok. Bu bu kadar olması yetiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok uzamışsa bunu herhangi bir resimle, resimle göstereceğim ben size. Bundan bakacaksınız. Ona göre keseceksiniz.
Evet. Arkadaşlar bir başka bir muhabbet kuşumuz daha. Pek elle tutulmayı sevmezler. Öyle söyleyeyim. Tek yapamazsanız iki kişi yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle gördüğünüz gibi ayağını açtırıyorsunuz. Bakın bunun tırnakları biraz daha uzun. Gördüğünüz gibi tırnakları daha çok uzamış. Buna yapacağınız şey şöyle göstereyim. Bakın. Şurada kamerada görüyorsunuz kırmızılık var bakın. Damar var görüyorsunuz. Fazla ucuna girmeden küt şekilde kesebilirsiniz. Yine şöyle göstereyim bakın. Fazla uca girmeden. Bakın gördüğünüz gibi azar azar kesebilirsiniz. Uzayan tırnaklar oluyor. Dediğim gibi tahta tünek kullanırsanız bundan pek uğraşacağınızı düşünmüyorum. Ama olursa uzarsa yapacağınız en güzel şey olur. Bakın arkadaşlar tekrardan gösteriyorum. Evet, ayaklarını kapattığı için çok fazla videoda belli olmayabilir. Ben size yine uzun bir ayaklarından göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi fazla dibe girmeden bu şekilde arkadaşlar. Kuşumuzun gagasına bakalım. Kuşumuzun gagası gayet iyi ama ucundaki sivriyi alırsanız bakın şu çevre otomatik kuşun kendi gaga ölçüsüdür. Yapacağınız şey sadece tırnak makası. Normal bir tane tırnak makasıyla işlem görebilirsiniz. Bakın şu an gördüğünüz gibi tırnağıyla kestik. Tırnak makasıyla. Arkadaşlar bu da kanaryamız. Şöyle tarif edeyim. Kanaryanın gagası kesilmez. Kanarya her zaman kendi temizleyecektir. Bir tahta tünekle işlem halledebilirsiniz. Kanaryadaki aynı ayak kesimi, tırnak kesimi aynı muhabbet kuşundaki gibidir. Bunda biraz daha net belli arkadaşlar. Bakın kırmızılığı görüyorsunuz. Damarı. Buradaki damar. Bunu resimle göstereceğim size zaten. Yine aynı şekil. Bakın çok uzatmadan. Bakın gördüğünüz gibi. Bu şekil. Arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi. Fazla ucundan almayacaksınız. Bakın. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi küt keseceksiniz. Fazla derine girmeyin. Uçlarından alın. Sivriliği gitsin. Hayvan için rahat olur. Bakın şöyle göstereyim. Bakın ayak damarları çok güzel gözüküyor. Kanarlarda daha çok gözükür. Onun resmini de atacağım zaten. Resimde de görebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar tırnağı uzamış. Yine aynı şekil. Bakın. Fazla değil. Şu kadar kalabilir. Örnek olarak. Kanarya bakımı arkadaşlar genelde budur. Tırnaklarını kesebilirsiniz. Fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Gagası zaten kendisi her zaman temizler. Uzama falan olursa o da örnek olarak şöyle göstereyim. Gaga bu kadardır arkadaşlar. Arkadaşlar bu da sultan papağanımız. Sultan papağanını tek başınıza belki kesemeyebilirsiniz. Biraz zorlayabilir çünkü büyük hayvan olduğu için yardım alın. İçini biraz daha bildiğimiz için bakın gene gösterdiğim gibi şöyle tuttuğunuzda rahatlıkla hayvanı şey yapabilirsiniz. Sultan papağanı biraz daha zor kestirir arkadaşlar. Onun için kesinlikle yardım alın. Şöyle göstereyim. Bakın ben kucağımda göstereceğim. Mesela benim sultan papağanımın gagası çok uzun değil ama ben gene ucundan küt olarak göstermek için size yapacağım. Bakın. Sadece ucundan aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tırnak konusuna da gelelim arkadaşlar. Tırnakta şöyle göstereyim.
Bakın tırnakları biraz daha uzundur. Fazla sultan da almanıza gerek yok. Sultanda yapacağınız şey arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Aynı şekilde uçlarından, sivriliğinden alabilirsiniz. Eğer alışıksa sultan papağanınız kesmeniz biraz daha kolaydır. Eğer değilse kesinlikle yardım alın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Biraz zorluyor. Bunun için kesinlikle bir yardım alabilirsiniz. Bakalım arkadaşlar başka var mı? Başka gözüken yok arkadaşlar. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi uçlarından sadece. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Az bir şey arkadaşlar, fazla değil. Bazı tırnaklar kısa olabilir. O yüzden fazla kesmenize gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gaga ve tırnak bakımı bu kadardır arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoda size muhabbet kuşunun, kanaryanın ve sultan papağanının tırnak kesimini göstermeye çalıştık. Anlamadığınız bir yer, yardımcı olabileceğimiz başka bir konu varsa yorumlarda bunu mutlaka belirtin. Size yardımcı olmaya çalışalım. Videoların devamı gelecek. Muhabbet kuşu ile ilgili, kanarya ile ilgili, sultan papağanı ile ilgili birçok video çekeceğiz. Videoların izlenmesi için beğeni ve yorum atmayı unutmayalım. Kanala abone olmayı ve bizi tavsiye etmeyi unutmayalım arkadaşlar.